Ümmügülsüm, elindekinin ismi ne anneciğim?
Masa Rüzgar Gülü.
Maşa ve Rüzgar Gülü. Sen seviyor musun Maşa ve Rüzgar Gülü'nü?
Evet.
Rüzgar Gülü'nde hangi renkler var anneciğim? Bize gösterir misin lütfen?
Rengarenk.
Rengarenk. Bir göster arkadaşlar, bir görsünler Rüzgar Gülü'nü.
Pembe, turuncu, sarı, pembe, mor.
Evet.
O sana mor, mor. Turuncu, turuncu. Sen sarı, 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 pembe, pembe, pembe.
Turuncu, evet. Evet.
Mor, turuncu, sarı.
Çok güzelmiş Rüzgar Gülü. Ve Ümmügülsüm'ün burada arabaları var arkadaşlar. Ümmügülsüm arabaları çok seviyor. Değil mi? Bu araban hangi renkmiş anneciğim?
Varmış abi sarı.
Mavi ve sarı. Bu araban hangi renkmiş anneciğim?
Sarı.
Sarı mı? Hangi renk?
Sarı yeşil.
Hayır, kırmızı ve yeşil.
Kırmızı yeşil.
Evet, senin başka araban var mı anneciğim?
Bak.
Hangileriymiş?
Kırmızı.
Ümmügülsüm bir araba daha getirdi.
Bu polis arabası.
Polis arabasıymış.
Beyaz.
Ümmügülsüm bu arabayı çok seviyor. Ve pilli bu araba, değil mi annem?
Anne, bu ise beyaz.
Annem.
Bu ise tekerlekli var pem beyaz. Bu ise de beyaz.
Evet.
Bu ise var.
Işıkları da yanıyor bunun, değil mi anneciğim? Bir bakalım bakalım çalışıyor mu be?
Bu da.
Neredeymiş? Aa, çalıştı.
Bu ise insanlar koyuyor.
İnsanları mı koyuyoruz oraya?
Evet.
Bu hırsızları mı yakalıyor anneciğim polisler?
Evet. Cam açınca ama.
Camı açınca mı yakalıyor?
Evet.
Başka bir şey söylüyor mu?
Evet.
Kırmızı üzerine bas. Bir de gülümsüyordu bu sanırsam.
Evet. Şimdi üşüyor.
Nasıl gülümsüyor? Düşecek bak. Nasıl gülümsüyor? Bakalım bir. Getir bakalım.
Bak.
Bak bu gidiyor değil mi?
Evet.
Evet. Bırt yaptı araba. Araba bırt yaptı arkadaşlar. Ve gidiyor. Evet. Neden gitmiyor annem bu?
Çünkü o tekerlekli büyük ya.
Öyle ondan mı?
Evet.
Sanırsam şimdi yavaşladığı için gitmiyor arkadaşlar.
Yani anne.
Başka hangi araban var senin annem?
Hani tekerlekli bucak ya.
Bozuk mu tekerlekleri?
Evet.
Bakayım ben ona bir.
Oradan Gitmiyor.
Bir de pembe araban vardı senin. O nerede anneciğim? O da çok güzeldi. Ümmü Gülsüm'ün bu arabası çok güzel gidiyordu ama neden gitmiyor artık? Bak gülümsüyor. Bırt yapalım. Evet, Ümmü Gülsüm pembe arabasını getirdi. Bu arabasını yeni aldı Ümmü Gülsüm, değil mi?
Evet.
Barbie bebeklerini gezdirmek için aldı ama Barbie bebeklerinin ayakları sığmıyor içine. Dışarıda kalıyor. Biz de küçük bebekleri koyuyoruz değil mi anneciğim? Mesela hangisini koyabiliriz? Niloya'yı koyabilirsin annem. Niloya nerede?
Bu tutuk mu?
Evet, Niloya'yı koyabilirsin.
Ama öbür bacağı olmadığı için oturmuyor.
Öbür bacağı olmadığı için oturamıyor mu? Tek bacağıyla sürebilir annem Niloya onu. Maşa'yı da yanına koyalım anneciğim. Gel bakalım yere koyalım.
Masa büyük değil mi?
Evet, Maşa'nın da ayakları yok. Kırılmış ayakları arkadaşlar. Evet bak Maşa'yı koyduk.
Masa
Nilo'ya da koyalım bak yanına. Yanına koyalım, düştü Maşa'mız düştü. Kafaları biraz büyük olduğu için bebeklerin o yüzden durmuyor içinde değil mi annem? Evet, pişiyor hala, olmadı. Niloya bence tek başına gezmeye gitsin. Ben gidiyorum Maşa. Seni burada bıraktım. Bay bay.
ben de senden yürüyerek gidiyorum.
Tamam, arkamdan koşabilirsin. Gitti. <laughs> Getir anneciğim.
Ben yürüyerek gidiyorum. Ay. Yapıyorum.
Getir bakalım.
Ya bana niye düşürdün hani?
Düşürdü mü onu Nanik?
Evet, masa.
Maşa mı düşürdü? Ah Maşa. Bak Ümmü Gülsüm yine pembe arabasını kaydıraktan kaydırmayı planlıyor. Ve kaydırdı ve gitti. Hızlıca gitti. Ve kaza yaptılar. Niloya ve Maşa yuvarlandı arabadan. Değil mi annem?
Masa sığıyor.
Getir bakalım arabanı buraya getir anneciğim.
Bu olmaz.
Olmaz mı?
Bu.
Onu mu koyalım?
Evet.
Maşa'yı bindirmek istiyor Ümmü Gülsüm arabasına.
Ay.
Ama Maşa onun içinden düşüyor anneciğim.
Tutuyorum.
Tutuyor musun? Kaza yaparsa ben karışmam ama. Sonra ağlama. Araba önce gitti. Maşa arkada kaldı yine ama olmadı.
Bir daha.
Bir daha mı? Hadi getir bakalım. Kaydır bakalım.
Tutuyorum.
Maşa'nın düşmemesi için onun emniyet kemerinin olması lazımdı.
Ama abi de Kemeri yok.
Onun arabasında emniyet kemeri yok ama Ümmü Gülsüm'ün emniyet kemeri var değil mi annem arabada?
Evet.
Evet.
Geçen de vardı bunda. Değil mi?
Evet annem.
Geçen de görmüştüm ben.
Geçen gün görmüştün. Şimdi yok mu? Kaybolmuş mu?
Evet.
Aa, nereye gitti acaba?
O çöpe atmışlar, kırılmış.
Kırılmış, çöpe atmışlar. Benim hiç haberim yok ama.
Ama o yorulmamış.
Tamam. Yine gitti. Yine Maşa uçarak gitti. Araba ondan önce gitti ve Maşa arkada kaldı arkadaşlar.
Şimdi yemek zamanı.
Yemek zamanı mı? Ne yiyecek bunlar? Ümmügülsüm buradaki bebeklerine ve arabalarına yemek yedirecek.
Pizza. Pizza. Pizza.
Pizza yiyecekler.
Ben pizza yapacağım.
Ha, pide yapacaksın. Ne pidesi yapacaksın anneciğim?
Pizza. O sene pizza. Pizza bunlar.
Ümmügülsüm bir bay bay yap bakalım anneciğim.
Bye bye.
Bay bay.